İşte bu kadar. Öğrenin de gelin oğlum.
Bir dahaki sefere görüşürüz.
Doğru mu saydım? Ben saydım. Hepsi çıktı. Bir tek o ikisi çıkmadı.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Beden dersimiz var da.
İyi bakalım.
Lan Tolga, ne biçim oynadın ha? Senin yüzünden kaybettik.
Sen sanki çok iyi oynadın.
Senden iyi oynadım en azından.
Hadi oradan.
İşiyiz gücüyüz alavere dalavere. 2 dakika yalnız bırakmaya gelmeyi.
Sen de insaf et biraz. Mapusta bile insanlara her hafta et verirler, tatlı verirler.
Çok canın çekiyse git yat o zaman mapushanede.
Yatacağım. Bu maho namussuzunu vuracağım, gideceğim mapusa yatacağım. Midem rahat etsin bari.
Ama
Sus konuşma. 40 yılda bir hırsızlığa çıkalım dedik. Ay akşamdan doğdu sayede.
hanımın bir maruzatım var.
Söyle.
Ha, şurada bir büfe vardır. Bir karışık tost yaptırsam kendime.
Duydu mu Esma? Gel diyor, gel beni öldür diyor. Öldüreceğim bunu, öldüreceğim. Dur öldürürüm. Öldürürüm rahat edin.
Ağam dur, yoldayız.
Oğlum nereye gider bu giysiler ya?
Ne bileyim abi, her yere baktık.
Bizimkilerin şakası kesin. Sakladılar bir yere.
Birazdan kız takımının antrenmanı var. Burası kızla dolacak.
Yürü gidelim.
Kerim.
Ana benim çorap. Helal olsun be Memo.
Eğlence daha yeni başlıyor. Hadi gelin.
Şimdi nereye?
Bilmem kalan giysiler nerede acaba?
Çöpe falan atmış olmasınlar.
Buralardadır, iyi bak.
Senden korkulur Memo.
Nasıl numara ama?
Neymiş o numara?
Helal hoca.
Söyleyin bakayım. Ne işler karıştırıyorsunuz yine?
Hiçbir şey öğretmenim.
Hiç inandırıcı değil.
Biz bir şey yapmadık hocam.
Koridorda ne var?
Hayır hocam.
Ne var orada?
Hocam hayır.
Çekilin bakayım. Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Hocam giysilerimiz yok.
Onu görüyorum da burada ne arıyorsunuz?
Giysilerimizi arıyoruz hocam.
Ya oğlum burada mı çıkardınız? Burası soyunma odası mı?
Hocam biri soyunma odasından araklamış.
Birisi demek. Acaba kim?
Hocam siz!
Hadi koşun benim odaya. Ben de geliyorum hadi.
Hoca hanım, Mehmetcan'la avanesi neredeler?
Derse girmediler hocam. Siz çağırmışsınız.
Siz de buna inandınız. Ah Meral hocam ah.
Ne oldu ki?
Ayakta uyumuşsunuz hoca hanım. Buyurun siz de odama gelin.
Karar ver bakalım. Hangisini giyeceksen söyle, kız ütülesin.
Anne bunlar gece elbisesi.
Biliyorum herhalde ne elbisesi olduğunu.
Alt tarafı bir akşam yemeği, niye bu kadar abartıyorsun? Ben anlamadım ki.
Aa, o kadar basit alma. Kızcağızı ta evine gönderip oradan aldırdım bunları.
Anne bak tamam ısrar ettin, hatırın için tamam dedim ama gerçekten fazla abartıyorsun.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi?
Ya ne fark eder anne, bütün gece suratımı asıp oturacağım zaten. Niye bu kadar abartıyorsun anlamadım ki, ben nereden düştüm bu tuzağa ya?
Götür, götür şunları sen. Bana bak. Ne malum? Belki de sonradan bana çok dua edeceksin. Ha?
Allah Allah. Allah Allah.
Gerçekten çok mahcubum müdür bey. Ben bilsem böyle olacağını.
Bileceksiniz efendim. Mehmetcan'ın öğretmeniyseniz bazı şeyleri öğrenmiş olmanız lazım.
Haklısınız hocam. Ne söyleseniz haklısınız.
Sıkmayın canınızı öğretmenim. Ben alışığım. Kızar kızar sonra unutur.
Seninle sonra görüşeceğiz Mehmetcan. Ben çıkabilir miyim lütfen hocam?
Buyurun.
Buldum Sadık Hocam. Kömürleri saklamışlar.
Bırak oraya, bırak çık.
Başka bir yere saklayacaktık. O kadar dedim size.
Mehmetcan.
Tamam susun öğretmenim.
Öğretmenim görüyorsunuz bizim suçumuz yok.
Arkadaşlar bizi rezil etti hocam.
Önce kim kimi rezil etti?
Bunlar kantinde olay çıkardılar hocam. Boş boşuna yapmadık. Hak ettiler öğretmenim.
Demek hak ettiler ha? Siz ikiniz giyinin.
Peki hocam.
Oğlum burada değil. Gidin tuvalette bir yerde giyinin.
Tamam hocam.
Tek başına Mehmetcan'ı idare edemiyorduk. Bir de siz çıktınız. Niye uyuyorsunuz oğlum buna?
Bize tördür öğretmenim. Küçük de olsa ağa nereye biz oraya.
Allah hak etti öğretmenim. Fettah rezil ettiler kantinde.
Bana niye gelmediniz?
Biz ispiyoncu muyuz hocam? Müdür beyin işi başından aşkındır. Onu meşgul etmeyelim, kendimiz çözelim dedik.
Yok yok. Ben bu tayin işini bir daha düşüneyim. Dışarı çıkın. Dışarı. Şu emekliliğim gelse de bir kurtulsam ya.
Başını beklemeyin hocam. Daha çok gençsiniz.
Teşekkür ederim. Öyle mi gerçekten? Mehmetcan dışarı. Dışarı ikiniz de. Hepiniz dışarı.
Keşke Mehmetcan'a da haber verseydin Ali abi. O da gelseydi.
Mehmetcan anneannesinde bu akşam şansına küssün.
Ya öyle deme. O benim arkadaşım.
Arkadaşına hiç laf söyletmez benim kızım.
Belli.
Başlıyor bak.
Yaklaşmayın atarım kendime.
Ya niye atıyorsun patron kendini? Hayat sana güzel.
Ne hayat bana güzel lan? Hayat...
Canım Allah'ım ne güzel bir hayatım var.
Hiçbir filmi bitiremeyiz. Hemen uyur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.